Herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Elimde böyle 10 parça güvercin var. Şimdi size onları tanıtacağım. Bu kadronun özelliği bol Araplı olması. Bol Araplı. Bol Araplı bir kadro bu. Bakın. Bol Araplı bir kadro bu. Arap kuşunu sevenlere gelsin. Abim orada bir tane daha Arap kalmış. Onu da alalım. Onu da sunalım. Bir şey yapıyorsak tam yapalım abim. Bakın bunun da eli ayağı güzelmiş ha. Kur'an'ıma. Ben hepsinin abi kümesime gelen kuşların hepsinin bel tüyünü alıyorum. Çünkü hayvanlar tüye giremiyor. Bakın teker teker şimdi kanat veririz bunlara. Ürkütelim. Şu kuşun biraz önce taklasını gördüm. Dumanlı ala. Abim bir şey söyleyeyim, lastik top gibi. Lastik top gibi. Sıkıntılı bir kuş. Sinekli mavi. Şurada bir tane daha çapar var. 3. Seri bir kuş, kanat çalıştırıyor Arap. 4. Bu arabamızın da kanat sesi çok iyi. 5. 6. Bak o da dönmeye çalışıyor. Bir şey yapıyor arka tepe. 7. Lombardini su motoru. Alın tarlanıza götürün. Tarlanızı sulayın. Motor motor. Lombardini. Arka tepe arabamız. Kanat sesi tokat gibi. Ha, taklasını gördünüz inşallah. Taklasını gösterdim abi. Bu da dumanlı dişi galiba. Kuşlarımız böyle. Bir şunun kanat sesini alamadık. Aha bu da oynuyor patır patır. O çaparın da kanat sesi var abiler. Oyun kuşu kuş. Kuş oyun kuşu. Süs kuşu falan değil. Harika bir rengi var. Kırçıllı yani, öyle söyleyeyim. Bizde onlara kırçıllı deniyor. Abi 150 lira. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kuş var. Bunlar sadece 150, 150 ile çarpın işte abim ya. Kaç lira yapıyor? 1650, 1700 lira abiler. Alın.
Alın size fırsat. Çok güzel Araplar var içinde, söyleyeyim ben size. Çok güzel kuşlar var. Bakın o dumanlı zaten taklasını gösterdi. Mavi taklasını bu muydu o mavi? Taklasını gösteren mavi bu muydu? Fırtına fırtına. Panzer gibi, Alman panzeri gibi o arka tepe. Çok güçlü bir kuş. Varsa abi elinizde 150 liraya böyle kuşlar bana getirin, ben alırım ya. Vallahi alırım. Kaç tane varsa getirin. Kamyonla getirin. Almazsam şerefsizim. He. Alın, alın değerlendirin. Video çok uzun oldu. Abi bir de yorumlara belirtin. Videolar 5 dakika mı olsun 10 dakika mı olsun? Ben şimdi çekinerek video çekiyorum. Sizi canınızı sıkıyorum diye düşünüyorum. Siz söyleyin, videolarınıza belirtin. Ağırlık kaç dakika video seviyorsunuz? 5 dakikalık mı 10 dakikalık mı video seviyorsunuz? Ben de ona göre video çekeyim. Oyun kuşu abi, oyun kuşu. O çapar da oyun kuşu. Oyunlu oyunlu. Bakmayın öyle, oyunlu. Ne yapıyorsun lan sen? Abi bazısı işte içeride gösteriyor, bazısı göstermiyor. O Araplardan emin olun. Bu Araplardan emin olun, içlerinde oyunlu olanlar var yani. Vur lan tepemin üstünde.
Abiler bunlar dediğim gibi sadece 1600 kaç lira? 150 ile çarptık. 1650 lira, 1700 lira para yapıyor. 1700 lira para yapıyor. 300'de gönderime verirsiniz. 2000 lira. 11 tane kuş. Tanesi 200 liraya gelmez yani, öyle söyleyeyim. Tanesi 200'e gelmez. Bir de ben bunlara banyo verdim. Şu anda pamuk gibiler, pamuk. Bakın kardeşim, alacağınız kuşlara uzun uzadıya bakın işte. Uzun uzun uzadıya bakın işte. Gencecik bir tane dumanlı çapar. 150 lira şu kuş, 150 lira. He. Var mı öyle kuş? Varsa ne kadar varsa getirin. Ben almazsam adam değilim. Şu Arap'ın güzelliğine bakın. Bir içim su şu dişi Arap'ın güzelliğine bakın. Bir içim su. Vur lan. Vallahi oyunlu ya. Vallahi oyunlu diyorum ya. Şşt. Abim oyunlu diyorum, oyunlu. Ben yakından daha iyi görüyorum. Daha hal hareketlerini, ayaklarını daha iyi görebildiğim için sezinliyorum yani, anlıyorum. Videolarda belirtin abi. 5 dakika mı olsun videolar, 10 dakika mı olsun? Ben de ona göre video çekeyim. Sonra ben rahatsız oluyorum. Sizin çok zamanınızı çaldığımı düşünüyorum. Araplar ateş ediyor. Araplar ateş ediyor abiler. Gerçekten güzeller. Bakın ellerine, ayaklarına, paçalarına, renklerine. Gerçekten güzeller.
Ölüme gidiyorsun Miroğlu, yapma. İnek arabası ne yapıyorsun sen orada? Biz burada video çekiyoruz, sen arkamızda orada kur yapıyorsun, geçmişsin. Hain. Abiler videoları beğenelim, nokta daha olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Seviyorum sizi. Aşığım size. Çünkü benim size saygı duyuyorum. Çünkü benim sevdiğim bir işi yapmama imkan fırsat veriyorsunuz. Alışverişlerinizle, beğenilerinizle size çok büyük saygı duyuyorum. Allah da sizin işinizi gücünüzü rast getirsin. Evinize, hanenize mutluluk versin, huzur versin, sağlık versin, sıhhat versin. Ağız tadı versin. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.